Herkese günaydın. Biz bugün Bodrum'da harika yerlere gidiyoruz. Bodrum'un koylarını keşfedeceğiz. Nereye gidiyoruz? Benim en ama en çok merak ettiğim yerlerden birine gideceğiz. Aslında tekne turu birçok koya uğrayacak. Ama asıl benim merak ettiğim Orak Adası. Eğer fotoğraflardan gözüktüğü gibi ise de Suluada kadar güzel bir yer. Size bugün Orak Adası'nı anlatmak istiyorum o yüzden. Aynı zamanda da Bodrum'un koylarıyla ilgili, tekne turu fiyatlarıyla ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi ilk durağımıza geldik. Burası Karaada olarak geçiyormuş. Suyu gayet güzel gözüküyor. Orak Adası'ndan önce de zaten bu şekilde birkaç tane önden koylara uğrayacağız. Bizim gibi burada da yanaşan böyle tekneler var. Biz de şimdi kıyıya yanaşıyoruz. Şu teknenin arka tarafı da bir küçük böyle mağara gibiymiş. Oradan da kaynak suyu çıkıyormuş. Şimdi size birazdan da orayı göstereceğim. O az önce bahsettiğim Karaada'nın yani mağaranın girişinde böyle bir bilgilendirici tabela var. İlk dikkatimi çeken şu oldu. Sıcaklığı 32 derece olan volkanik özellik taşıyan kayalardan gelen termal su bulunuyormuş içeride. Biz de merak ettik. Bakalım belki girebiliriz. Bu şekilde şu an bekliyoruz. Kaptanımız şurada konuşuyor. Bize bilgileri veriyor. Bizim teknemiz şuradaydı. İşte dediğim gibi şurası da yüzebilirsiniz ya da bu mağaradan şöyle giriş yapabilirsiniz. Girenler var burada dediğim gibi. İçerisi de 32 dereceymiş. İçeriye doğru da devam ediyor. Bakalım biz gireceğiz ya da girmeyeceğiz, şu an kararsız.
Karaada'da termal suya girmedik. Son anda vazgeçtik. Şimdi yavaş yavaş yeni durağımıza doğru gidiyoruz. Bakalım sıradaki durak neresi?
Evet, şimdi ikinci durağımıza geldik. Kaptanımızın bahsettiğine göre buraya zamanında şu bölgeye meteor düşmüş. Ondan sonra da burası ismini Meteor Çukuru olarak almış. Birazdan su altı çekimleri de deneyeceğiz biz burada. Sanırım denizin altında o dönemden kalma, meteorun düşmesinden kalma taş parçaları varmış. Kaptanımızın söylediğine göre. Bakalım biz de birazdan deneyimleyeceğiz. Gerçekten öyle miymiş? Şimdilik aldığım bilgiler böyle. Suyun rengi muazzam, muazzam. Bu da ikinci durağımızdı. İlk geldiğimiz yerle buranın arası sadece 5 dakika. Birbirlerine çok yakınlar. Şimdi kaptanımızın söylediğine göre şurada tam gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle bütün kıyı boyunca çok büyük taşlar var burada. Ve bu taşlarda meteor parçasından kalan kalıntılarmış. Bayağı güzel, buraya geldiğinizde kesinlikle burayı görmenizi de tavsiye ederim. Şimdi Alman koyuna geldik. Burası da çok güzel bir koy. Bu koyda hem yemek molası veriyoruz hem de aynı zamanda denize yemekten sonra girmek isteyenler şurada gördüğünüz gibi bolca keyif yapıyorlar. Alman koyunun da suyu muazzam güzel. Sanırım artık burada da yemeğimizi yedikten sonra asıl görmek istediğimiz yere gideceğiz. Orak Adası'na.
Yemeğimiz geldi tek menü halinde. Biz de şimdi bu manzaraya karşı Alman koyunda yemeğimizi yemeye devam ediyoruz. Gayet güzel bir koyda durduk. Manzaramız da bayağı güzel. Yemek molası için burada 1,5 saat kalacağız.
Alman koyunda 1,5 saat boyunca yemek molası verdikten sonra şimdi yeni durağımıza doğru yolumuza devam ediyoruz. Yeni durağımız da Orak Adası olacak. Bakalım, heyecanla Orak Adası'na doğru gidiyoruz.
Su o kadar güzel ki gerçekten bu tur boyunca en merak ettiğim yer burasıydı. Orak Adası'ydı. Ve gerçekten merak ettiğim kadar varmış. Suyun derinliği belki 30 metre var ama hala dibi gözüküyor. Suyun rengine bakar mısınız ya? Aşırı güzel. Bodrum'a geldiğinizde, tekne turu yapmak istediğinizde ilk soracağınız şey şu olsun: bu tekne Orak Adası'na gidiyor mu? O kadar güzel ki belki suyun derinliği şu an 30 metre var ama hala dibi görüyoruz. Muazzam, muazzam. Olaya bakar mısınız? Biz Orak Adası'na 2 saatte geldik. Algidacılar 10 dakikada <laughs> geldi. Şaka gibi dondurma satıyorlar şu an.
Evet, Orak Adası artık uğradığımız son koydu ve biz de yavaş yavaş Bodrum merkeze geri dönüyoruz.
Size tekne turu ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Biz Bodrum Halikarnas'tan kalktık. Yaklaşık 3 veya 4 tane koy gezdik. Bunlardan işte Karaada'ya gittik, Meteor'a gittik, ondan sonra Alman koyuna gittik. En sonunda Orak Adası'na gittik. Tekneler sabah 10'da kalkıyor, akşam 5'te dönüyorlar. Öğle yemeği dahil içerisinde. Biz makarna, tavuk, işte salatalık o şekilde yedik. İçecek isterseniz içecek ücretleri 5 lira gibi bir ücreti var. Bunun dışında her koyda yaklaşık 1 saat kalıyor. Orak Adası'nda 1,5 saat kalıyor. Yemek molası verdiği zaman 1,5 saat kalıyor. Bunun dışında söyleyebileceğim ne var burayla ilgili bilgi olarak? Tekne turu fiyatları 120 lira gibi bir fiyat. Her tekne Orak Adası'na götürmüyor. Bazıları Orak Adası'na götürmek için ekstra yakıt ücreti de istiyor. O yüzden teknelere Orak Adası'na gidip gitmediğini ya da ekstra ücret isteyip istemediğini sormanızı tavsiye ederim. Mesela bizim tekne turumuz gitmiyordu. Biz ekstra içine ücret verdik. O şekilde Orak Adası turuna katıldık. Ama bana sorarsanız Bodrum'daki en güzel yapılabilecek aktivitelerden biri tekne turuna katılmak ve Orak Adası'na gitmek. Açıkçası ben bu gezimizde en çok Orak Adası'nı beğendim. Diğerleri Türkiye'nin birçok yerinde görebileceğiniz klasik koylardan biriydi. Bir tek Meteor koyu bunların dışında farklıydı. O şekilde. Şimdi verebileceğim bütün bilgiler bunlar. Artık sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Biz sabah Halikarnas sahilinden binmiştik tekneye. Yine şimdi aynı şekilde Halikarnas sahiline yanaşıyoruz.
Böylece videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.